Altında seçimlere girmiştir, kongrelerini yapmıştır. Gönül isterdi ki bugünkü kongrede aynı şevk, aynı birliktelik, aynı dirlik ve düzen içerisinde olmasını isterdik. Ama ben görevimi yaptım. Sayın İl Koordinatörüm, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım Mahmut Bey ve biz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın daveti üzerine 13.9 tarihinde Urfa'ya davet ettiler. Sağ olsunlar koordinatörümle beraber biz de o toplantıya iştirak ettik. O toplantıda 5 kişiydik. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Koordinatörüm, İl Başkanım ve Sayın Birecik Belediye Başkanım ve ben. Orada bir konuda anlaştık. Yanlışım varsa mevcut arkadaşlarım olsun. Genel merkezin düşüncesi dirlik, birliği bozmadan AK Parti'de tek aday, tek listeyle seçime gidilmesi gerekir. Bu partimize zarar verir denildi. Ben de orada dedim ki saygı duyuyorum. Ben şu andan itibaren başkan adayı değilim. Yalnız bir şartım var. Sayın Belediye Başkanımız da mevcut adaydan feragat etsin. Ortak bir aday belirleyelim ve yönetimi de oluşturup seçime girelim. Benim bu talebim, bu konuşmam, bu isteğim Mahmut Bey tarafından evet diye karşılandı. Ve il koordinatörüm, il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım da bu güzel sıcak havadan dolayı memnun kaldılar. Kalktık ve Birecik'e geldik. <clears throat> Hatta arabasıyla da beraber geldik. Ben şunu anlatmak istiyorum. Benim kayınbiraderim, kan bağım var, aile bağım var. Ben bunu aylar önce de söyledim. Aramıza kimse girmesin. Aramıza giren kötü olur. Çünkü biz siyaseten bir kırgınlığımız var.
Değerli başkanım, özellere fazla girmesek senden hasreten rica ediyorum.
Tamam efendim, burada
Covid dolayısıyla da biliyorsun biraz sizler.
tamam Sayın Koordinatörüm, konuyu anlatacağım ve bitireceğim.
Evet. Özellere fazla girmeyelim başkanım.
Tamam. Ve biz bu şekilde ayrıldık. Neyse olaylar oldu, gelişti. Sonuçta neticede Olay olmadı. Benim partiye küskünlüğüm yok, kırgınlığım yok. Partimdeyim ve beni partimde mücadeleme devam edeceğim. Ama Birecik tarihi siyasi hayatında böyle bir delege seçimi görmedi. Bugün delegelerin hepsine saygı duyuyorum. Kişiliklerinden, şahıslarından değil. Bugün Birecik 20 bin oy aldı. Köyüyle, şehriyle oy aldı. Ve Sayın Belediye Başkanı bu heyetin huzurunda dedim niye böyle bir delege listesi oldu? Çünkü sana yakın olan hiç kimseyi almadık. Karşımda oturuyor.
Başkanım lütfen şahsileştirmeyelim başkanım.
Şimdi, hayır ben bunu konuşacağım, burası kongre.
İşte şahsileştirmeden.
Şahsileştirmiyorum.
Tamam.
Olanı söylüyorum, vatandaşın bilmesi gerekiyor. Biz bunu saygı duyduk, tamam. Yapabilirsin. Ama ben şunu derim ki parti bütünlüktür. Belediye başkanları gelir geçer, parti başkanları gelir geçer. Fakat geçmeyen bu millettir. Bu milletin birliği birliğidir. Ben bu listeyle buraya niye geldim? Seçime katılmak için değil. Bu cümleleri konuşup halkımla paylaşmak için. Böyle bir delege listesiyle ben demokratik olmayan, tamamen taraflı olan bir listeyle seçime girmiyoruz. Bu seçimden çıkan sonucu da tanımıyoruz. Ben saygı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum ve partimizin sonuna kadar destekleyicisi ve savunucusuyuz ama Birecik'e yakışmadı. Teşekkürler.